Evet, denizdeyiz. Bizim kalkan ağlarını çekiyoruz. Evet, denizden çıkan, balık yerine çıkan Zonguldak'ın eski çöplüğünün naylonları işte denizden çekiyoruz. Sevgili Bu Zonguldak'taki siyasetin ne kadar zayıf olduğunun göstergesi işte etrafı bu.
Belediye başkanı yaptı.
Sadece bizim teknenin değil, bütün balıkçı arkadaşlarımızın ağları böyle. Aa, Zonguldak çöplüğü, yani denize sıfır olan çöplük, yıllardan beri söylediğimiz arıtmanın yanı, biz de oradan ağ çekiyoruz. İşte ağı çektik. Ağdan çıkan pislik. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Bu ağları biz böyle atacağız mı, temizleyeceğiz mi? Hala daha geliyor. Bak şöyle çekiyoruz denizden. Buyurun. Çöp çekiyoruz abi. Buyurun. Ondan sonra deniz temiz diye konuşuyoruz. Buyurun. Buyurun çöp, çöp. Balık yerine çöp.
Burası rahat ediyor.
Buyurun işte.